Herkese selam efendim, geldik haftanın en önemli videolarından birine. Balinalar hangi hisseleri topluyor? Gerçekten çok önemli bir video arkadaşlar. Ben takas analizine ekstra önem veriyorum. Çünkü borsanın ana mantığı şudur, biliyorsunuz arkadaşlar. Bir hisse senedi alınırsa yükselir. Yani bir hisse senedi çok güzel bilanço açıklıyorsa yükselmez. Bir hisse senedinin grafiği çok güzel, mesela bilanço çok güzel açıkladı. Ertesi gün o hisseyi alan olmazsa o hisse yükselmez. Ee, alıcısı olması lazım. İşte takas analizinde de ne yapıyoruz? Alıcısı var mı hisse senedinin, yok mu ona bakıyoruz. Deutsche Bank, Citibank, emeklilik fonları, yatırım fonları, Bank of America. Haftalık bazda en fazla hangi hisseleri toplamış? Bu videoda onu bulacaksınız arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Yurt dışında ticaret savaşları var arkadaşlar. E, yurt içinde heybeden turp çıkacak mı çıkmayacak mı, ne zaman çıkacak? Bütün bu korkuların arasında e, tabii ki hisse seçimi de çok önem arz ediyor. E, ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi Ziya Paşa'nın lafını hatırlıyoruz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz, bahanelerin arkasına sığınmıyoruz arkadaşlar. Haftalık bazda en fazla hangi hisse kazandırdı? Semereva. Semereva'dan da bahsettim arkadaşlar. Katıla özel e, videoda bahsettim. Yine takas analizi yöntemiyle tespit edilen bir hisse senedidir arkadaşlar. Yine aynı şekilde takas analizi yöntemiyle detaylı şekillerde tespit edilen hisselerden katıla özel videolarda bahsedeceğim. E, borsa açılmadan pazartesiden önce yine araştırmalar devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu videoda işte bu balinalardan bahsediyoruz. Balinalar hangi hisseleri toplamış? Odaklanın arkadaşlar. Çayınızı, kahvenizi hazırlayın. Kalem kağıdınızı hazırlayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzun bu bölümünde her zaman olduğu gibi size Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Investing on beş on altı Nisan'da büyük bir indirim yapıyor. kırk sekiz saat sürecek bu indirim. Nasıl faydalanacağız bu indirimde? Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak hemen hemen her videomun, benim her videomun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak arkadaşlar siteye ulaşıyoruz ve buradaki aşağıdaki en alta iniyoruz arkadaşlar. En alta indiğimiz zaman burada mesela görüyoruz. İşte iki yıllık seçersek arkadaşlar burada sekiz bin liraya iniyor. Şu anki fiyatı normalde olması gereken fiyat arkadaşlar şöyle göstereyim on bin liradır. on bin lira otuz iki kuruştur ama bizim indirimimizle sekiz bin liraya düşüyor. Şimdi on beş on altı Nisan'da e, büyük bir indirim olacak. kırk sekiz saat sürecek bu indirim. Burada arkadaşlar yüzde elli bir indirim. Ayrıca bizim on beşlik, yüzde on beşlik de indirimimiz var. yüzde altmış beşlik büyük bir indirim olacak. Siz aradaki fiyat farkını zaten görürsünüz. Salı ve çarşamba günü arkadaşlar. Investing Pro'da neler var biliyorsunuz. Yapay zeka var arkadaşlar Investing Pro'da. E, devrim niteliğinde yenilikleri var Investing Pro'nun. İşte çağımızın silahı biliyorsunuz yapay zeka. Bunu en üst seviyede kullanmamız gerekiyor. İşlemlerin yüzde seksenini doksanını yapay zeka yapıyor arkadaşlar. Bunun Türkiye'deki Nirvana'sı Investing Pro'dur. on bir ülkeye açtılar. Eskiden sadece A B D'de vardı. Kısa bir süre önce Türkiye'ye de açıldı. Onun dışında da arkadaşlar birçok saymakla bitmez özellikleri var arkadaşlar. Ee, adil değer sistemi var. Ee, bir hisse senedinin hızlı bir şekilde adil değerini bulabiliyorsunuz arkadaşlar ve size hızlı ipuçları veriyor. Ee, bu hisse ayı piyasasındaysa neden ayı piyasasında, boğa piyasasındaysa neden boğa piyasasında, bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Sağlık durumunu hızlı bir şekilde e, gösteriyor. E, siz orada bir portföy açarsanız bildirimleri açıyor. Hisseyle ilgili bir haber geldiği zaman size haber veriyor. Ee, arkadaşlar bu şekilde Investing Pro'nun saymakla bitmez özellikleri var. Haber ve analizler bölümü var. Burada benim de analizlerim yayınlanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Investing Pro on beş on altı Nisan'da e, Salı ve Çarşamba günü kırk sekiz saat sürecek büyük bir indirim yapıyor arkadaşlar. Bu e, indirimden faydalanmak isteyenler bu videonun ve bundan sonra işte benim kanalımda yayınlanan videoların açıklamalar ve yorumlar bölümündeki e, linki tıklayarak bu indirimden yararlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Balinalar bu hafta hangi hisse senetlerini topladı? Önce Bank of America ile başlıyoruz arkadaşlar. Bank of America en fazla Sasa almış arkadaşlar. En fazla Sasa almış ama bir biriktirmeden söz edemeyiz Sasa ile ilgili. Tukaş almış. Tukaş'ta dört Mart'tan itibaren B O F A ağırlık artırıyor arkadaşlar. Bu dikkatimizi çekiyor. Tukaş. Tukaş'ı notunu aldık. Öte yandan devam edelim Trabzonspor'a. Bakalım Trabzonspor'da haftalıkta almış. H L G'yi almış arkadaşlar. Haftalık bazda en fazla aldığı hisselerden biri. A K F G Y burada yedi Mart'tan itibaren yukarı hareket var. Hedef girişim. Hedefte de arkadaşlar şurada yirmi yedi Mart'tan itibaren hedef topluyor diyebiliriz. Zoren, Zoren'i de yirmi beş Mart'tan itibaren topluyor ama ağır bir tahtası var. Hisse senedi çok hızlı hareket edemiyor.
A D S, A D S'yi de on Mart'tan itibaren topluyor arkadaşlar. Tabii ki burada toplama işlemlerinde tahtadaki lot adedi önemli oluyor. Tahta derin bir tahtaysa fazla kalkmıyor ama sığ bir tahtada işlem yapıyorsa Tukaş'ta olduğu gibi bu hisse senedi agresif hareket edebilir. G L Y H O. G L Y H O da arkadaşlar on bir Şubat'tan itibaren toplamış. yirmi beş Mart'tan itibaren de bir satış yapmış ama şişeye baktığım zaman haftalık bazda bir toplama yapmış. Batıçim yine haftalık bazda bir hareket gibi görünüyor. E K G O da yine haftalık bazda bir toplama hareketi gibi görülüyor arkadaşlar. Şöyle en son E K G O demiştik arkadaşlar. Önemli bir analiz olduğu için e, herhangi bir hisseyi es geçmek istemiyorum. Halk Bankası'nda haftalıkta almış ama satış yapmış. Cemaş. Cemaş'ta mesela e, arkadaşlar dokuz Nisan'da bir agresif hareket yapmış. Cemaş gibi tahtaları tavana kilitleyebiliyor yani. Bulges, e, Bulges'te de alım yapmış arkadaşlar. dokuz Nisan'dan itibaren. Turex. Turex'te e, de yine haftalık bazda üç Nisan'dan itibaren bir alım yapmış arkadaşlar. E, Pegasus'a bakalım. Pegasus da yine haftalık bazda bir alım yapmış. Vakıfbank'ta yine haftalıkta bir alım. Cem Zeytin. Cem Zeytin de şurada otuz bir Mart'tan itibaren işte Cem Zeytin gibi tahtalarda B S Ö K. B S Ö K'yi de üç Mart'tan itibaren arkadaşlar topluyor. Bank of America Ostim'i haftalık bazda almış. K L G O da yine haftalık. K G Y O, K G, K G Y O arkadaşlar bunu da yirmi dört Mart'tan itibaren alım yapıyor. E Y G Y O arkadaşlar bu, bunu da şurada satışlarla birlikte aslında Şubat ayından itibaren bir toplanmadan söz edebiliriz. E Y G O hissesinde Türk Hava Yolları mesela Türk Hava Yolları'nı alması normal. E, Loreseho, Loreseho'yu da arkadaşlar şurada beş Mart'tan itibaren toplamış Bank of America. K L G O, K L G O da yavaş yavaş böyle derinden bir toplama var. on dört Şubat'tan itibaren Info'ya bakalım. Info'da da yine aynı şekilde yirmi Aralık'tan itibaren Bank of America topluyor arkadaşlar. Şimdi ben şu şekilde listeyi daha aşağılara indiriyorum. Siz aşağılarda kendi hissenizi görürseniz arkadaşlar incelemesini yapabilirsiniz. En son e, info demiştik. Tur S G, Ahkaz, e, K Z B G bu şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim yerlilere. Yerli balinalardan arkadaşlar önce emeklilik fonları ile başlıyoruz. Emeklilik fonları haftalık bazda en fazla P E K G Y hissesini toplamış. P E K G Y yirmi altı Mart'tan itibaren topluyor. P E K G Y'yi sonra S N G Y'yi toplamış arkadaşlar.
S N G'yi. S N G'ye birkaç listede birden yer alıyor. Onu da belirtmek isterim. İş G Y O toplamış. Burada düzenli bir İş G Y O alımından söz edebiliriz. Sahol son haftada alım yapmış. T S K B son haftada alım yapmış. Enerjisa, e, geçen hafta enerji hisselerinde hareket vardı arkadaşlar. Pozitif olduğumu söylemiştim. Tur S G mesela, burada Tur S G hissesinde de ağırlık artış. Mesela sigortaları soruyor arkadaşlar. Cevabı burada işte. Mesela emeklilik fonları burada pozisyon artırıyor. İşte bu faiz e, artırım sürecinden pozitif etkilenir. Biz şu anda faiz indirim sürecinde girdik ama bu son siyasi gelişmelerden dolayı bazı ekonomistler diyor ki faiz artırılması gerekir diyor. İşte faiz artırılırsa tekrar sigorta hisselerinin de karlılıkları artar. Turkcell, Turkcell arkadaşlar son haftalarda almış. E, İş Bankası'nın altın fonunu almış. Altın fonu, bakın bunu da dikkat, altında büyük hareketler var arkadaşlar biliyorsunuz. Altın fonunu almış. Çimsa, Çimsa'yı düzenli topluyor. bir Kasım'dan itibaren, hatta ne bir Kasım'ı, ta şurada beş Temmuz'dan itibaren Çimsa topluyor emeklilik fonları arkadaşlar. Biz bir lot iki lot almaya korkuyoruz ama bakın görüyorsunuz. Şurada dokuz milyon lot gidiyor. on milyon, on beş milyon, on yedi milyon, yirmi iki milyon, otuz sekiz milyon, kırk iki milyon. En son kaça çıkmış? Arkadaşlar kırk altı milyona çıkartmışlar pozisyonlarını. Nerede? Çimsa'da arkadaşlar. Ee, Türk Telekom'da son haftada bir alım yapmış. Afyon'da ise e, yirmi bir Şubat'tan itibaren bir alım yapılmış arkadaşlar. Şöyle emeklilik fonlarını biraz daha e, aşağı indirelim arkadaşlar. E, burada en son Afyon demiştik. Afyon'dan sonra Pegasus. Pegasus'la birlikte devam edeceğiz. Şöyle baktığımız zaman Pegasus'ta alım yapmış. İşte yaz aylarına giriyoruz. Tabii ki havayolu şirketleri e, Enka İnşaat'ta haftalık bir alım yapmış. Ziraat Portföy BİST otuz fonunu almış. Yani endeksi almış. BİST otuz endeksini almış arkadaşlar. Burada da yirmi dört Şubat'tan itibaren pozisyon artırıyor. Yani borsa düşer mi, çıkar mı, iner mi, kalkar mı? Burada emeklilik fonları ya, pozisyon artırıyor. Teknosa, Teknosa'da bir haftalık bir alım yapmış. Bobet almış. Bobet haftalıkta yine. Galata Wind almış. Galata Wind'i artırıyor. yirmi dokuz Kasım'dan itibaren, hatta şurada üç Mart'tan itibaren Galata Wind düzenli alımlarını görüyoruz. V K Y O burada da haftalıkta bir alım artırmış. T A V Havalimanları, bu da iyi kötü bir bilanço açıkladı ama dediğim gibi hava yollarında artık sezonuna girilebilir. Onun için pozisyon alıyorlar. on yedi Mart'tan itibaren ağırlık artırmış. Ee, yine altın fonu almış arkadaşlar. Altın fonu almış. Altın katılım e, borsa fonunu almış arkadaşlar. E, emeklilik fonları. Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları almış. Gübre fabrikaları almış arkadaşlar haftalık bazda. R G, R G Yas almış. R G Yas almış arkadaşlar. iki Ocak'tan itibaren de almaya devam ediyor. Migros e, almış haftalıkta. Toaso almış haftalıkta. Froto almış. Froto da şurada yedi Mart'tan itibaren ağırlık artırıyor. Bimaş, Bimaş'ta almış. Bimaş'ta on sekiz Mart'tan itibaren agresif bir alım var arkadaşlar. Bimaş'ta emeklilik fonları tarafından şu şekilde ben indiriyorum arkadaşlar listeyi. Siz diğer hisselere, e, kendi hisselerinize de bakabilirsiniz. Geldik ikinci en büyük e, yerli balinaya. Bu da yatırım fonları Batıçim almış en fazla haftalık bazda. A K F G'yi almış arkadaşlar. Başka listede de vardı bu A K F G'yi. Turex almış arkadaşlar. Bakın haftalık agresif bir şekilde Turex almış ve Pehol almış. Bakın Pehol almaya devam ediyor yatırım fonları. Yani Pehol tavan olmaya devam edecek mi etmeyecek mi? Buradan Pehol'un yatırım fonlarını almaya devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Sasa, Sasa almış. Sasa biliyorsunuz e, Bankof'ta da vardı. yirmi bir Şubat'tan itibaren Ziraat Portföy Likit Banka Fonu almış arkadaşlar. Bankaları almış yani daha doğrusu yirmi dört Şubat'tan itibaren P E K G'ye, P E K G'yi haftalık bazda Yapı Kredi'yi almış. E, Ziraat'in BİST otuz fonunu almış arkadaşlar. Ne zaman? yirmi beş Şubat'tan itibaren Akbank almış. Akbank'ı düzenli alıyor diyebiliriz. Hedef G S almış. Dohol. Dohol'ü de şurada on yedi Mart'tan itibaren Dohol almış diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi yatırım fonlarını biraz daha e, indirelim arkadaşlar. Şöyle Dohol'de kalmıştık en son. Albaraka Türk. Bakalım Albaraka Türk'ü haftalık bazda katılım evim. Katılım evimi de şuradan sayarsak işte düzenli almış ama şurada bir satış yapmış. Yani altı Eylül'den itibaren alıyor. beş Şubat'tan itibaren satmaya başlamış. yirmi, yirmi Mart'tan itibaren tekrar almaya başlamış katılım evimi arkadaşlar. Vakıf Bank'ı da düzenli alıyor aslında. on üç Ocak'tan itibaren yatırım fonları düzenli Vakıf Bank alıyor. İhlas, İhlas arkadaşlar on Mart'tan itibaren alıyor. Ee, Turkcell haftalıkta almış. Halk Bankası almış arkadaşlar. Şurada on sekiz Şubat'tan itibaren alımlarını artırmış. Aksa almışlar. Eforce, Eforce e, almış üç Şubat'tan itibaren Eforce alıyor. Arkadaşlar yatırım fonları C V K Madencilik almış. Litfa almış. Kozal e, almış arkadaşlar. Altın alacağına altın madenini satın alıyor. Tabii ki mantıklı. altı e, Aralık'tan itibaren. Biyotek almış haftalıkta. Şekerbank almış haftalıkta. Vakıfbank düzenli alıyor. yirmi bir Şubat'tan itibaren. Enerya, Enerya'da da haftalıkta bir agresif alım gerçekleşmiş yatırım fonları tarafından şu şekilde e, arkadaşlar listeyi e, Siz diğer kendi hisselerinizi de ekrana bakarak tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Ya, yerli balinalar bitti. Yabancı balinalara, en büyük balinalardan bir önceki Deutsche Bank, Türk Telekom almış arkadaşlar ve artırıyor. Sürekli Türk Telekom pozisyonunu Deutsche Bank artırıyor. altı Ocak'tan itibaren. S N G O başka listelerde de vardı. Dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. S N G O, Enka İnşaat burada on iki Mart'ta alım yapmış. Yapı Kredi alımı yapmış. Aselsan ve yirmi sekiz Şubat'ta Aselsan biliyorsunuz A B D'nin artık biz NATO'dan çıkacağız, Avrupa'yı korumayacağız açıklamalarından sonra Avrupa'nın silahlanma hamlesi vardı. Bu sebeple sadece Aselsan değil, bütün savunma hisseleri pozitif hareket ediyor. Sasa başka listede de vardı arkadaşlar. Haftalıkta alınmış. Turkcell alınmış, B İ M e, alınmış. Bunlar hepsi diğer listelerde de vardı. Aksa, Kocaer, Kocaer'i şurada yirmi bir Mart'ta e, Ereğli alınmış arkadaşlar. Haftalıkta Şişe'yi almış. Haftalıkta Deutsche Bank arkadaşlar. En son Şişe'ye baktık. Şöyle e, listeyi biraz daha aşağı indirelim. Özak G'ye almış haftalık, haftalıkta değil, Özak G'yi alıyor. Yani şurada dört Aralık'tan itibaren Özak G pozisyonunu artırmış. T R G Y pozisyonunu artırmış arkadaşlar. Doas almış. Doas yedi Mart'tan itibaren Doas almış. İ S G O almış. Aksen e, almış arkadaşlar. K L G O yine şurada on dokuz Şubat'tan itibaren almış. K L G O Güler Yatırım Holding almış. Haftalıkta almış ama ışıklar almış. Bakın ışıkları nereden almış? yirmi bir Mart'ta, yani e, diğer e, şeylerde işte bir Akbank'ta, Şişe'de büyük hareketler olmazken ışıkları alırlarsa oluyor. Hektaş almış arkadaşlar. A F G'ye haftalıkta almış. Kerevitaş. Kerevitaş'ı da on Mart'tan itibaren alıyor. R G Yas, pardon Raysas almış arkadaşlar. H L G O, H L G O'da son hafta Gemtaş almış. Gemtaş'ı da düzenli bir şekilde alıyor arkadaşlar. Düzenli bir şekilde alıyor. Belli bir seviyede işte sekiz Ekim'de başlamış. on sekiz Aralık'a kadar düzenli alım yapmış. Sonra yataya bağlamış. on üç Mart'tan itibaren de tekrar almaya devam ediyor Gemtaş hissesini. E, Deutsche Bank arkadaşlar. Şimdi biraz daha aşağı inelim. Gemtaş demiştik en son. Gemtaş'tan sonra devam edelim. Astor arkadaşlar. Astor, B S K, e, e, Tur S G, B G O bunları da artık aldığı diğer hisseler arkadaşlar. Siz ekrana bakarak kendi hisselerinizde bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim en büyük balinaya. En büyük balina Citibank. Hangi hisseleri toplamış bank, e, borsamızın en büyük balinası. Yine listenin başında Sasa var arkadaşlar. Sasa almışlar. Bakın kaç tane listede Sasa'yı gördük. İzener almışlar arkadaşlar. İzener'i yirmi sekiz Mart'tan itibaren almışlar. Sasa'yı birkaç listede görmüş ol-, olduğumuzun bir defa notunu aldık. Tabii ki bu analizden bir takım notlar çıkarıyoruz. Oyak C, Oyak C alıyor. on bir Aralık'tan itibaren Oyak C alıyor. Kozal alıyor. Arkadaşlar Kozal'ı da şurada on dokuz Mart'tan itibaren alıyor. Söylediğim gibi altın hissesi alacağına madenini alıyor. S N G O, e, haftalık bazda alınmış arkadaşlar. S N G O başka listelerde vardı biliyorsunuz. Turex başka listelerde vardı. E K G O alınmış. Türk Telekom alınmış. Türk Telekom'u da on üç Mart'tan itibaren almış. Aselsan başka listelerde de vardı. Şişe de alınmış, başka listelerde vardı. Cem Zeytin almış haftalık bazda. Cem Zeytin, işte Cem Zeytin gibi tahtaları tavana kilitleyebilirler. Ciddi alım yaptıkları zaman arkadaşlar. Vakıfbank almış arkadaşlar. Vakıfbank'ta, e, kalmıştık. Ondan sonra Y Yapı almış. Y Yapı, e, hedef almış. Hedef almış arkadaşlar haftalık bazda. A D S almış. E, M R G O almış arkadaşlar. Euro N, Euro N almış haftalık bazda. Pegasus yine havalı, havacılık şirketi Pegasus başka listelerde de vardı biliyorsunuz. Kerevitaş alınmış. Kerevitaş yedi Ocak'tan itibaren düzenli bir şekilde Kerevitaş e, alınıyor. L Y D H O almış arkadaşlar. L Y D H O almış yirmi bir Şubat'tan itibaren, hatta düzenli bir alım yapıyor. Ee, işte beş Ağustos'tan itibaren başlamış. dört Ekim'de durdurmuş. yirmi sekiz Şubat'ta tekrar alıma başlamış arkadaşlar. Astor alıyor. Astor'u da dört Kasım'dan itibaren alıyor. Bera almış haftalıkta. Hektaş e, almış arkadaşlar haftalıkta. Söke almış haftalıkta. Anadolu Efes almış haftalıkta. E, Citibank arkadaşlar. İhyay almış haftalık bazda aldığı hisselerde bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben şöyle indiriyorum ve siz e, diğer hisseleri de görebilirsiniz. En son İhyay demiştim arkadaşlar. Onun dışında diğer aldığı hisselerde haftalık bazda en büyük balina Citibank hangi hisseleri almış burada görüyoruz arkadaşlar. E, şimdi tabii ki takas analizi gerçekten çok önemli. Bir hisse senedinin alıcısı yoksa arkadaşlar hisse senedi ne kadar karlı da olsa bu hisse senedi e, kazandırmıyor arkadaşlar. Ama alıcısı olduğu zaman hisse senedi kazandırabiliyor. E, bu haftalık aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.